Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Jailbreak oynuyoruz ve bugün Jailbreak'te size yeni gelen güncellemeleri göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar uzun zamandır Jailbreak gelmiyordu ve siz de dediniz ki abi unuttum mu? Unutmadım. Girdik, yeni güncellemeler gelmiş. Arkadaşlar şimdi ilk olarak buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Oyunda kış teması güncellemesi, yine her yere kar yağmış diğer Roblox oyunlarında olduğu gibi ve yeni para kamyoneti diye bir şey gelmiş. Onu polis olarak göstereceğim. Biz şimdi suçluyuz. Tren soygunu yapmaya gideceğiz ilk olarak. Biraz aksiyon. Tabii ki ilk olarak kaçmamız da lazım. Polis var orada. Dostum çömel, dostum çömel. <laughs> Selamünaleyküm polis abi. Arkadaşlar bana bir de beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız güzel 10.000 15.000 like gelirse Jailbreak'te devam etmeye çalışırız. Mad City'ye de devam edeceğiz de tabii Mad City'de büyük güncelleme yok. Provan'da daha da nasılsın? Dostum bekleyek dostum. Gitti mi? Gitti gitti gitti, gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar aksiyona giriyoruz. İlk olarak tren soygunu yapacağız da buradan kaçmamız lazım. Yumruk at hemen makineye, kapı açılsın. Polis gelecek şimdi. Vur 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 vur. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Aga burayı da mı açacağız? Dostum kaçacağız mı? Gel kaçtık bile. İlk olarak tren soygununa gideceğiz. Sonra diğer görevler. Oba kaçtık arkadaşlar. Yes. Şimdi ilk olarak tren soygunu. Allah heyecan yaptım. Bu trenin içinde çok fazla bir para var arkadaşlar. Buradan güzel bir para kazanacağız. Her bölümde polis oluyoruz. Bu bölümde ilk defa böyle prizoner olarak coşmamız lazım Panda. Dostum trende kaç para var? Güzel para var. Gel. Gir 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 gir. Arkadaşlar burada böyle dokümanlar falan var. Bu tren soygunu Mad City'den biraz daha farklı. Mad City'de de böyle altın paralar vardı. Mad City'de de güncelleme bekliyoruz. Büyük bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Ondan sonra Mad City'yi çekmeye çalışacağız. Oyunda büyük bir güncelleme gelmesi gerekiyor. Ne kadar ama? 1500'lük kapasite var. Geliyor mu? Hadi. Dostum arkandayım, hadi dostum, polisler gelecek. Evet arkadaşlar, soygunu başarıyla tamamlayacağız gibi. Oh biraz para kasmamız lazım bu oyunda çünkü. Bitti. Aa 2 dakikada bitti. Şimdi tren soygunu bitti. Paraları suçlular mekanına götürüp teslim etmemiz lazım. Yoksa para bizim olmuyor biliyorsunuz zaten. Ve ondan sonra özel bir tane bankanın polis kamyonetini koruyacağız. Bu büyük bir görev Proban'da. Evet geldik. Parayı bırakıyoruz. Parayı bırakıyoruz. İlk soygunumuz başarılı mı acaba? Nereye bırakacağız? Heh. Başardık. Arkadaşlar şimdi polis olduk. Hemen gideceğiz o bankanın yanına, o polis kamyonetini korumaya ve o göreve çıkacağız. O görev biraz zor bir görev ama yapacağız. Tabancalarımız falan hazır. Benim ekipmanlarım tamam yani. Suçluların hiç şansı yok. Aha gözümün önünde adamı öldürdüler. Aga ne yapıyorsunuz? Çılgınlar. Kaçıyor. Dostum adam öldürdüler dostum. Görüyor musun ne yaptılar? Çılgın bunlar dostum. Çılgın. He bunun suçu yokmuş.
Kıyafetleri alın. Arkadaşlar olay bu. Bu bankanın özel bir tane arabası. Polisler 25 kişi tutukladıktan sonra bu açılacak diyor. Arkada 25 yazıyor. 25 suçluyu tutukladıktan sonra bu kamyoneti kullanacağız ve bunu güvenli bir şekilde gideceğimiz yere ulaştırmamız lazım. İçi para dolu olduğu için suçlular bunun peşine düşecek. Biz korumaya çalışacağız. Son kişi arkadaşlar. 25'te 25 oldu mu? Oldu mu panda? Dostum 25'te 25'tir dostum, başlıyoruz. Bana TV çıkmış. Orada makinede tüfek var. Suçlar yaklaşırsa bana TV'den ateş edecek. Bismillah. Arka para dolu panda. Dostum ne yapacağız şimdi? Ateş et, arkanda suçlu var. Tara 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 tara. Dostum buraya yaklaştırmam dostum. Aferin. Helal. Arkada yaklaşık bir 5-10 milyon dolar olabilir arkadaşlar. Dostum o kadar parayı ne yapacağız dostum? Ya yakalanırsak? Suçlular ya bizi yakalarsa yandık. Parayı alır kaçarlar, çalarlar parayı. Ne yapıyorsun? Dostum çalışıyor mu diye baktım. Az önce çalışıyor zaten. Mermi bitirirsen ne olur panda? Çılgınlıklar yapma. Ünlem işaretine gidiyoruz arkadaşlar. Tabii ben sürebilirsem. Aa, ünlem işareti polis karakoluna getirdi bizi. Parayı demek ki buraya bırakacağız. Allah'ım ya, çarptım yere bak. Çok az dakikası var. Eğer 15 saniyede ünlem işaretine gidemezsem görev bitiyor arkadaşlar. Görev başarılı tamamlarsak biz para kazanacağız. Ova oo açıldı arkası. Şimdi ne yapacağız? Arkaya bin diyor, parayı topla mı diyor. Unload money truck. Ha, para topluyoruz şimdi. Dostum bu nasıl görevmiş be, efsane. Arkadaşlar bu yeni bir görev. Şu an para topluyorum ama 1000 1100 oldu. Eğer görev başarılı olursa para bizim olacak yani biz de para kazanacağız bu işten. Allah, kamyonet gidiyor. Aa, suçlular gelmiş. Allah, dal abi. Dostum içeri sızdı. Aga param peşine bırak. Oo, polisler öldü. Yanındaki polisler öldü. Abi öldü. Oo, kamyoneti götürdüler. Kamyoneti çaldılar. Abi. Dostum görev fena. Yere paralar düşmüş. Arkadaşlar görev buydu. Yapamadık ama. Peşindeyim, kamyoneti yakalayacağım. Dostum çok film izlemişsin sen. <laughs> Kamyonet gitti arkadaşlar. Suçlular çaldı onu. Bir bakalım yerine mi gitti? 2 dakikadan saldırıya uğradık gördüğünüz gibi. Bu görev biraz zor arkadaşlar. İçi para dolu olduğu için.
Allah. Allah. Dostum sen araba sürme dostum. Allah. Neyse bir şey yok, bir şey yok. Easy easy. Easy ya. Kamyonet geri gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Süresi bitince geri ışınlandı herhalde. Evet şimdi arkadaşlar prisoner'iz. Prisonerler geri döndü. Görevi gösterdik. Şimdi tekrardan soygun yapmaya gideceğiz. Bu sefer bankayı soymaya gidiyoruz. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. <laughs> Yakalanmayız inşallah. Yakalanırsam yine senin yüzünden yakalanacağım panda. Dostum beni bırakırsın kaçarsın. <laughs> Tamam. Seni bırakmam bırakmam. Şimdi şuradan çıkınca direkt polis çıkarsa karşımıza arkadaşlar. Gül gül. Gül gül ölürüm yok. Tamam etraf temiz. Şimdi hızlıca araba çıkaralım. Camaro'yu çıkaracağım bu sefer. Haydi gidiyoruz. Şimdi o para kamyonetinin olduğu bankaya gidiyoruz. Bakalım orası nasıl soyuluyormuş. Uuu. Nitro fena bir şey ya. Bankaya geldik. Galiba açık. Aha çocuk açtı kapıyı. Gir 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 gir. İlk defa bu oyunda bankaya giriyorum arkadaşlar. Çok heyecanlandım şu anda. Bismillah. Allah. Dinamitleri düşüyoruz. Ama Mad City'deki de aynı mantık yani her şey. Geri durun abi. Dostum heyecanlandım. <laughs> Abi polis şimdi buraya bir basarsa var ya hepimiz yakalanırız. Aa kasa açıldı, koşun. Aha paralar nerede? Nereye gidiyoruz abi biz? Aa burası kaçış yeri. Gir gir gir. Dostum ya. Gir gir geri dönün. Kaçış yerinde de böyle bir... Aa asıl kasa ileride. Bak buradan çok dikkatli geç bana. Hiç acele etme. Yanma bak. Şimdi kasa yeri burası. Hiç acele etme. Geri geri geri, geri dur. Evet arkadaşlar bakalım buradan ne çıkacak, çok merak ettim ya. Boom. Uuu. Kapının arkasında kaldım. Vay. Vay. En fazla 2000 dolar alabiliyoruz. Fena. Bu oyun da güzel ya. Mad City gibi güzel. Şimdi çıkıyoruz. Az önceki çıktığımız yerden çıkalım bari. TB'ye doğru gitmeyelim. Buradan çıkalım biz. Burayı gene patlatmak zorundayız. Kapanmış.
Yes. Koşun. Koşun. Panik yapmayın. Bak canım çok az, öleceğim şimdi. Canıma bakın. Dostum. Pan kafamı ezdin ya. Ne heyecan yaptılar ya. Çıktık arkadaşlar. Aa, buradan çıkar çıkmaz para bizim oldu. Vay, bu güzelmiş. Şimdi hemen diğer yere gidelim. Arkadaşlar elmasçıya geldik şimdi. Oo, burayı böyle kesiyor, hatırladım bunu. Bunu biliyordum. Burayı daha önce çok şey yapmıştık, oynamıştık, bunu göstermiştim. Aa, Mad City'deki gibi yumruk da yapıyoruz yine, evet. Bunları da hatırladım. En fazla 2500 alabileceğiz buradan arkadaşlar. Buraları değiştirmişler sanki, bak böyle çok güvenlik önlemleri yoktu. Burada daha değerli ve büyük taşlar var. O yüzden engelleri çok fazla. Yanma panda. Dostum geliyorum. En tepeye çıkacağız şimdi. Kaçış yeri tepede bunun. <gasps> Polis var burada. <gasps> Anne yandık. Tek çıkış kapısı burası buranın galiba. Bak adam da çıkacak şimdi, bak arkadaşlar çıktı. Polisi görünce geri geldi. Ne yapacağız? Dostum geçmiş olsun. <laughs> Harbiden. 3 2 1 diyorum. Koşuyorum. Atla aşağıya direkt. Allah. İyiyim iyiyim arkadaşlar, bir şeyim yok. Panda da aşağıya çakıldı. İyi misin? Dostum çakıldım ama iyiyim dostum. <laughs> Bana geçe bakın. Ay araba çıkmıyor he. Gel. Arkadaşlar suçlar mekanına gidiyoruz ve parayı da bıraktıktan sonra videoyu bitiriyoruz. Jailbreak seviyorsunuz. Jailbreak çok fazla seviliyor. Ama en çok Mad City'de oynadığımız için Jailbreak fanlarımız çok fazla yok. Ama bu oyunda beğenirseniz arkadaşlar yeni bölümlerini çekmeye çalışırım. 10-15 bin like gelirse Jailbreak devam eder yani. Güzel güncellemeler yapılmış. Mad City'de de böyle büyük güncelleme bekliyoruz. Böyle büyük güncelleme yerine küçük güncelleme gelince arkadaşlar çok kısa olur video yani çekersem. Bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonra bir yerde görüşmek üzere ve hoşçakalın. Bay bay.